Adını anmak bile titretirdi eskiden. Cin alemiyle anlaşma yapmış. Kelimelerin arkasındaki dili bilen, Kur'an ayetlerinin kilitlerini çözmüş bir adam. Sesi kısık ama netti. Senin ruhunun bir parçası onlara ait. Ama bedenin hala burada. Bu bir çatışma doğurur ve çatışma çağrıyı güçlendirir. Sen farkında olmadan onları besliyorsun. Elindeki kitaptan bir sayfa açtı. Sayfa eski Arap harfleriyle doluydu. Ama bir kelime parlıyordu. Rahmani mühür. Cinlerin fısıltısı susturulmaz. Ama yönlendirilebilir. Ruhunu kaybettin ama tamamen değil. Bir şartla geri alabilirsin. Şart şuydu. Kuyudaki varlıklar seni tanıyor ama henüz bilmiyorlar. Ben seni onların önüne götüreceğim. Ama sen tek kelime etme. Onlar konuşacak. Ben mühürleyeceğim. O gece karanlık yeniden açıldı. Hüddam ve kahraman birlikte bir başka aleme adım attılar. Burası artık dünya değil, cinlerin mahkemesiydi. Kahraman diz çöktü ve fısıltılar ilk defa haykırışa döndü. Sen bizi te ereke ettin, ama biz seni ne de eke alede ike. Hüddam sessizdi, eliyle kitabı kaldırdı ve yedi mühürden birini okumaya başladı. Cinlerin bağırtısı yükseldikçe kahramanın alnındaki mühür parlamaya başladı. Bölüm burada ama bir şey kesinleşmiştir. Kahraman kurtulmak üzere ya da sonsuza dek Hüddam'ın koruyacağı bir mühür haline gelmiştir. Kuyu artık yoktu ama onun yerini alan şey bir geçitti, yerin altından değil, gerçeğin kıyısından açılan bir kapı. Hüddam'ın önderliğinde kahraman oraya götürüldü. Karanlık bir vadiden geçtiler. Simsiyah taşlarla örülü bir geçitten, hiçbir yıldızın parlamadığı bir göğün altına bir alan. Ama ne toprak ne gök, beyazsız, karasız, isimsiz, işte cinler mahkemesi, mahkemenin kuralları. bir. Konuşan insan lanetlenir. iki. Yalnızca çağrılan varlık söz alabilir. üç. Bir teklif sunulmazsa bedel cinlerce belirlenir. Kahraman diz çöküyor. Hüddam ayakta, etraflarında sayıları bilinmeyen varlıklar. Kimi bir çocuk gibi görünüyor, kimi yaşlı bir kadın gibi, kimi ise sadece gölge ama hepsi aynı anda konuşuyor. Kendi iradenle mi geldin, yoksa çağrıldın mı? Kahraman sessiz, Hüddam cevap verir. Ne kendi geldi, ne de çağrıldı. Ama bir ruh eksik kaldı ve denge bozuldu. Aralarından biri öne çıkar. El eski bir cin lideri. İlk mühürden önce de vardı. Bu mahkemede yalnızca ruh değil, niyet de tartılır, der. Bir terazi ortaya çıkar. Ama sıradan bir terazi değil. Bir kefesinde kahramanın mühürlü adı. Diğerinde ise unuttuğu geçmiş. Ağırlık eşit değildir. El hükmünü verir. Ruhu geri alabilir. Ama geçmişi bir daha asla hatırlanmayacak ve her rüyasında bizimle yeniden yargılanacak. Hüddam başını sallar, bu bedeli kabul ediyoruz. Cinler sessizleşir, karanlık içinden bir mühür daha doğar. Kırmızı mürekkep, siyah deri üstüne kazınmış. Kahramanın alnına değdirilir. O an, cin mahkemesi yok olur. Yalnızca rüzgar kalır geride ve bir fısıltı. Adalet sağlandı. Ama özgürlük yok çünkü kimse cinlerin mahkemesinden tam çıkamaz. Gönderileri beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.